Perişan haller ey gönül, gitmediğin yol kaldı mı? Yük edip de çekmediğin dert kaldı mı? Deli gönül, aptal gönül, garip gönül, bilmez gönül oy. Yük edip de çekmediğin dert kaldı mı? Deli gönül, aptal gönül, garip gönül, bilmez gönül oy. Sevdalara salan sensin, gün geçer ömrün eylesin. Hangi muradı beklersin? Dünya yalan, deli gönül, aptal gönül, garip gönül, bilmez gönül.